Kesmiyormuş ya.
Heh, adamı beraber video çekiyorum.
Kesmiyormuş. Kesmiyormuş.
Adamla adamı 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 kim aldı?
üç K'ya elli abone arkadaşlar. Evet, üç K'ya elli abone kaldı. Ama günce herkes güncellememe bakmaya geldi galiba.
Evet, şu an beni izle.
Arkadaşlar like atanlar atabilir mi like?
Ben video çekiyorum şu an yazacağım.
Kaç kişiyiz? otuz dört kişi değilizdir herhalde.
Ben
Başka bir şeydir ha.
şu an şu an şu an video çekiyorum.
otuz dört kişi olamayız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Çekiyorum.
Yüzüm
Ben şu an video çekiyorum yazdım.
Evet. <laughs> otuz dört kişiyiz gözüküyordu bende. Uzun kuzun da. Uzun da. Hoş geldin Selçuk. Şu an video çekiyorum. <laughs> Benim yayını mı çekiyorsun?
Evet. Evet.
Bakın Dragon Fury.
Evet, senin yayınını çekiyorum.
Ee, yeni asamızı gösterelim hemen.
Lan mikrofon nerede?
Bölüme geldi. Burada eskiden asa diye bir bölüm yoktu.
Şu an beğendin sesimi değil mi?
Üç tane olunca tabii eklediler. Da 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 da.
Bu ne lan?
Bom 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 bom.
Adamın kafasına vur.
O, ana yok ediyor bak şeylerini. Ben bunu daha yeni öğreniyorum bak. Yok ediyormuş bu. Dokunduğu şeyi yok ediyor. O zaman Godzilla. Hadi bakalım Godzilla'yı yok edebilir mi?